Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ferit'in sözünü dinlemeyen Seyran'ın pişmanlığı. Ferit'ten özür dileyecek çünkü Efe ile Defne Seyran'a büyük bir oyun oynayacaktır. Reklam çekimleri gerçekleşmeyecektir. Defne ve Efe ikilisi çok tehlikeli. Seyran'ın başına olmazları açacaklar. Ama Ferit yine Seyran'ı kurtarmaya başaracak. Bu arada Ferit ve Sertel'in kavgası olaylı bitecektir arkadaşlar. Sertel'in adamları Ferit ve Abidin'i kaçırıp dövecekler. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.